Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tür yani tipler yapacağız. Evet. Şimdi başlayalım. <clears throat> Tabii siz istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ama ama ben bu tür yaptım. Siz nasıl yaparsanız. Şimdi <clears throat> köpek resmi çizelim mesela. Bir ayıcık resmi. Tamam. Dur bir dakika, şunu şöyle yapacaksın. Bir dakika. Tamam. Şimdi beni izleyin. Şimdi mesela nasıl yüzlerini şuradan şöyle hmm, bölün. Mesela Five Nights at Freddy's'teki Freddy de olabilir. Tamamdır. Sıra geldi gözlerini çizmeye. Birazcık kom birazcık komiklik yapalım. <coughs> Arkadaşlar kusura bakmayın, sesim kötü çıkabilir çünkü çok hastayım. Çok güzel bir tip oldu maşallah ya. Evet. Başka eklemek istediğiniz, yine komiklik yapalım demiştim. Şöyle yapın. Öbürü biraz büyük oldu ama. Mesela şöyle, şöyle boyayalım arkadaşlar. Boya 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 boya. Boya bebeğim. <clears throat> Arkadaşlar bu ikinci videom oluyor. Abone olursanız sevinirim. Yakında arka, diğer arkadaşlarımla, ortaklarımla oyun videoları gelecek. Mesela Garry's Mod. Şöyle sakal yapalım. Bu da böyle tablet parçalama videoları, bir ne bileyim mesela saat parçalama, bir şey parçalama videoları, komik montajlar, daha gerisi gelecek. <coughs> Evet arkadaşlar. Makasımızı alalım. Hayır, şöyle yapabiliriz. <clears throat> Ben daha da farklı bir şey yapacağım. Yakınlaş. Evet arkadaşlar. Siz isterseniz başka bir turda yapabilirsiniz. <clears throat> Arkadaşlar kendimi tanıtayım. Ben adım Emin, soyadım Öz. <clears throat> Manisa Alaşehirliyim. Ya da şunu şöyle yapalım. Altın yedinci sınıf öğrencisiyim. Üstek Koleji'nde okuyorum. Arkadaşlar burası sakal. Şöyle yapalım, anlayın. Çünkü bunu yaparsak video uzun ve sıkıcı geçecektir. <clears throat> Merhaba, ben Ayıcık.
Merhaba, ben de canavar.
Daradarat darat. Aa, şunları unuttuk. Büyük anne Georgina. Efendim oğlum. Adın neydi? Georgina oğlum. <laughs> Allah tıttığın altın etsin. Allah çok versin. Rabbim hepimize olmayanlara versin. Arkadaşlar Vine de çekmeyi düşünüyorum. Dur bakayım. Okyanurum. Benden bu kadarlık. Hoşçakalın.